Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni videodan şöyle yeni videonun başlangıcını karışık sürümüzde yapalım dedik. Biliyorsunuz arkadaşlar, siyah sultanımız vardı. Siyah sultanı karıştırdık sürüye. Çok fazla dayak yediği için, zarar gördüğü için mecburen siyah sultanı bir tane arkadaşımıza hediye ettik. O da bize böyle bir güzel bir çil horoz verdi. Köy horoz vallahi bilmiyorum. Kırma bir horoz verdi. Gayet de güzel. Sürüye de alıştı. Bizleri de vurmuyor ama maşallah. Yani öyle getirdik tavuklarımızı yanına, karışık sürümüze ligorinlerimiz, lohmanlarımız, tüylerin hepsi dizdi. Yumurtaya başladılar. Öyle bir şey vereceğim diye bekliyorlar beni. Halbuki ise yemleri de var arkadaşlar. Sabah burası doluydu, bitirmişler maşallah. Yemişler hepsi. Değil mi kız? Sen niye tüy yapmadın? Sen niye tüye girmedin sen? Şurada bir tane karışık biliyor, kırma bir tane brahmamız vardı. Geçen sene gülk yatırmak için almıştık. Horozumuzun da maşallah. Kuyrukları zaten beni benden aldı ya. Arkadaşlar biliyorsunuz burada da bir tane. Kız ne haber? Mahvetmişsin altını. Dedi arkadaşlar biliyorsunuz beyaz ama mahvetmişsin sen burayı ya. Sen burayı var ya mahvetmişsin. Beyaz Google'luğumuzu da buraya saldık arkadaşlar. Şöyle onu da oradan alayım çünkü altını ıslamış şöyle. Dışarı doğru çıkarıyorum arkadaşlar. Beyaz Google'lu ferimizi de saldık işlerine. Dayak yemiyor, genelde saklanıyor. Sıkıntı olmuyor. Ama yine de altı ıslanmış. Ben altına şöyle güzelce şunu şöyle atayım. Altına güzelce suyunu sereyim. Burası da biliyorsunuz arkadaşlar bizim yumurtalığımız. Ha, şöyle güzelce. Tamam. Şimdi oturabilirsin oraya. Biliyorsunuz arkadaşlar burası yumurta. Maşallah bir tane yumurtamız burada var. Bir tane bu plastik yumurtalar. Beni heyecanlandırdınız. <laughs> Altları boş. Altları koymadık. Ne var kız? Alıştın mı? Sana diyorum. Şşt, vurma lan. Oğlum bak, horoz musun, tavuk musun? Google'lu bir tane kırma ferimiz. Maşallah ona da arkadaşlar. Horozumuz zaten burada zımba gibi. Yukarıya ne yaptık? Düzelttik. Siyah sultanı vermek zorundaydık. Mecburen verdik. Çünkü oraya beyaz ispençleri çektik. Takım oraya çektik. Oraya çektik. Bayağı bir değişiklik var. Şimdi oraya da zaten kümesimiz biliyorsunuz burada. Şimdi oraya da kümesimize de çıkacağız. Orada da bir iki görüntü yaptıktan sonra sizlere güzel bir video oluşturmaya çalışacağız. Horozumuzu şöyle yakından çekelim. Vay maşallah ne baba yiğitsin be. Şöyle dedikten sonra arkadaşlar gidelim. Bu hayvan Ferik biraz gezsin dolaşsın. Ne haber? Biz de gidelim ispençlerimizin yanına doğru arkadaşlar. Hadi hep birlikte. Kız. Ne haber?
Evet arkadaşlar. Ortayı temizledik. Bugün biraz yeşillik verdim hayvanlara. Komple sularını değiştirdim. Biliyorsunuz ferimiz maşallah demeyi esirgemeyin. Bu ferimiz yumurtaya başladı. Dün kılavuz attı. Bugün ikinci yumurtasını attı arkadaşlar. Şerafettin'in şeyi devam ediyor. Ve sizlere Harun susarsa güzel bir haberim var. Bu değil. Şerafettin'in ve Hamit'in yumurtalarından kuluçkalık olarak sipariş oluşturabilirsiniz. Elimizde yumurta stoğumuz var. Hamit burada başkan. Beyaz ispençleri yukarı aldık arkadaşlar. Gayet güzeller burada. Daha geniş, daha hür, daha dolanıyorlar. Daha da güzel olacaklar burada İnşallah. Harun'u zaten yerini aldık. Bütün karışıklar, civcivlerimiz yerde. Karayel yukarıda. Karayel ne var? Şöyle Karayel'de bir bakalım. Olmaz ya. Seni görmeden gider miyiz biz? Tam psikopat oldu arkadaşlar. Şöyle bıldırcınlara doğru da gidelim. Arkadaşlar bıldırcınlar 11 tane dişi, bir tane erkek. Şu erkeğimiz ötmeye başladı. Diğerleri de yumurtaya başladı. Hepsi yumurtada. Kız ne yapıyorsun sen orada altta? Ha? Keyfi kurmuşsun oraya. Keyif mi yapıyorsun? Hepsi yumurtaya başladı. Sabah ben bir posta yumurta topladım. Az önce yine bir iki tane aldım. Hepsi yumurtada. Dediğimiz gibi şu erkeğimiz ötüyor. Gayet güzel ötmeye başladı arkadaşlar. Ve arkadaşlar Muhtar ne haber? Muhtar. Ve güzel haberimize geçelim. Şurada şöyle bakalım belli oluyor mu ya? Çok parlak oluyor ama oraya da geçeceğiz. Oraya da geçeceğiz. Dün akşamki sinebimizi izleyenler bilir. Girebi Şakir, Bıçkı Şadiye. Lan ne oğlum bir susun lan. Bıçkı Şadiye orada. Muhtar tamam. Muhtar tamam. Sakin. Arkadaşlar bir maşallahınızı lütfen esirgemeyin. Ay maşallah sizlere ya. Sizlere binlerce kez maşallah, 41 kere maşallah. Arkadaşlar siz de maşallahınızı esirgemeyin. Siyahlar Hamit'ten, sarı tonları olanlar Şerafettin'in yavrularından arkadaşlar. Takipte kalın. Bu ispençlerden 1000 abone olunca çekilişte vermeyi düşünüyorum. Ayrıca ücretli olarak sahiplendirmemiz haftaya başlayacak arkadaşlar. Bir haftalıkken konuşamadık. Sahiplendireceğiz. <laughs> Güzel sahiplendireceğiz. Ücretli şekilde sahiplendirmelerimiz başlayacak arkadaşlar. Bilginiz olsun diyelim. Küçük küçük Şakir. Buraya gel. Sen ne yapıyorsun ya? Sen kocaman oldun ya. Bunu da ilerleyen zamanlarda arkadaşlar o köy horozunu, yani kırma horozu karışık sürüden alıp bunu koymayı düşünüyorum. Çünkü bu gerçekten çok güzel oldu. Burada da Girebi Şakir'imiz, Bıçkı Şadiye'miz ve şu beyaz arkadaşlar bu kümese ayıracağız. Harun'u yere indireceğiz. Harun'u biliyorsunuz zaten sürekli geziyor.
O 2+1 yaparak onları oraya kaldıracağız. Sarı feriğimizi de Şerafettin'in yanına katacağız arkadaşlar diyelim. Ve şöyle videomuzun sonuna doğru yaklaşalım artık. Son turlarımızı atalım arkadaşlar. Hamit'imizin bugün tırnak tıraşlarını yaptık. Hepsinin tırnakları kocaman da hepsinin tırnağını temizledik. Yukarıdakilere yem verdik, su verdik. Sularını sirke kattık. Sirke katmayı unutmayın arkadaşlar. Soğuk kış günlerinde sirke çok faydalıdır. Bunların da maşallah var ya. Sizlere var ya maşallah. Şöyle baksana ya. Sen ne güzel bir feriksin ya maşallah. Üstleri biraz pis çamur. Hala temizleyemediler üstlerini. Güzel bir yağmurlu havada dışarı çıkaracağım böyle. Onlar ıslansın böyle güzelce diyelim. Garel. Bana aferin, aferin. Garel deyince ses veriyor arkadaşlar. Alıştırdı bana. Değil mi? Ne haber? Ya oğlum sen ne psikopat mısın ya? Bana söyler misin? Psikopat mısın sen? Ya şunun tipine bakar mısın ya? Tekrardan bıldırcınlarımıza gelelim arkadaşlar. Bıldırcınlarımızda erkeğimiz gayet güzel bir şekilde ötüyor. Zaten biliyorsunuz. Bıldırcınlar ötüşünü çok seviyordum. Aslında üretmek için almadım. Şöyle bir tanesini tutacağım. Sen ne yapıyorsun orada? Oradan bir çıkar mısın sen? Evet evet. Ne yapıyorsun orada? Hop hop hop. Ya oğlum sen ne panik atak bir şeysin ya. Orada bir şey mi var? Yok. Yumurta da yok. Şu erkeğimiz. Şu. Evet. Göğüs altı kırmızı olan. Şu şu şu. Evet. Güzel, çok güzel ötüyor. Az önce de dışarı saldık. Vallahi cayır cayır ötüyordu arkadaşlar. Bunlar zaten maşallah. Arkadaşlar ötüyordu dedim. Maşallah öttü. Gerçekten bayılıyorum ötüşüne, maşallah diyelim. 2+1 olarak bunları takım haline getirdim ve ayıracağım. Bunu Şerafettin'in yanına koyacağım. Buradaki Junior Shero'yu da arkadaşlar karışık sürüye katacağım büyüyünce. Oradaki feriğimizi Hamit'in yanına, diğer horozumuzu da Harikalar Diyarı Turgut kardeşime götüreceğim arkadaşlar diyelim. Bugünkü güzel haberimiz horoz geldi, yeni karışık sürüye horozumuzu kattık. Daha da güzel haberimiz bu miniklere sahip olduk arkadaşlar. Çıkımımızı aldık. Saymadım ama tahmini 18 tane falan civcivimiz var. Maşallah şundaki yatışa bakar mısın ya? Abi siz ne güzel uyuyorsunuz. Uyumaya devam ediyorlar diyelim arkadaşlar ve videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Unutmayın, bizi takip ederseniz, Yeniay Zoo kanalına abone olursanız, TikTok, Facebook ve Instagram adresimiz arkadaşlar. Bizlere katılırsanız eğer yapacağımız çekilişten faydalanırsınız ve çekilişle birlikte ne olur? Güzel ispenç sahibi olabilirsiniz arkadaşlar diyelim. Sloganımızla birlikte videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Çekilişi kaçırmayın. 1000 abonede mükemmel bir çekiliş yapacağız arkadaşlar. Kuluçkalık yumurtalar, civcivler, bıldırcınlar, daha ne vereceğimiz belli değil ama bol bir çekiliş olacak. 1000 abone olunca güzel bir çekiliş videosuyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.